Uçak sahibi gel lan Romanika.
Şura şura diyorlar abi.
Gel bakalım Şevki Özcan, abone olun canlar, yayındayız.
Bak bir orada bak.
Çünkü abi map'te işaret attım abi, tam orada alan bitmiş abi.
Çumeçere'ye gelin. Dostlar merhaba, ekip olarak gördüğünüz gibi Çumeçere'ye iniş yapmak üzereyiz. Uçak sahiplerini davet ettik. Bakalım gelecek mi? Evet, gelen var gibi canlar. Bir dörtlü mü ne gördüm herhalde.
Solumuz yakın abi.
Atakan diğer eve gitsene. Diğer eve gitsen Aha.
Lan! Lan Allah belanı.
Baygın baygın.
Aferin. Oğlum Romanika uçak sahipleri olmasın?
Başlatayım mı abi? Öbürküne silah yok.
Uçak sahibi olmasın bunlar?
Silah yok abi. Gibi.
Ha doğru gidiyor. Şaplığa vuracağım, dur gelsin. Gitme dur. Seni kesiyor.
Burada üçüncü sınıf. Evet sana sana
Sıkmasın diye direkt sıktım. Sana sıkmasın diye direkt.
Dikkat dikkat.
Geliyorum.
bana geldi.
Canım çok az.
Bana geldi. Adam on beş vurdu. Helal lan sana.
Bir şey değil Atakan.
Tamam mı?
Aa, üç tane pompa.
Tamam mı?
Bitti mi?
M dörde geçeceğim, evet tamam bitti.
Ana.
Scar bıraktım.
Tamam.
Dikkat, gördüm gördüm gördüm.
Benim
Bir baygın bot bu herhalde bu.
buraya.
Börü kardeşimiz öldürme mesajı veriyor canlar. Triskus diye biri, şaplığa vuruyor muyuz?
Ölme.
Oo, vuruyor yani.
Şaplığa vuruyoruz o uçak sahibine.
Şuraya attım kırk tane.
Ve öldürme mesajı veren Börü'ye.
yedi attım.
Şey var mı? Ben yaptım.
Burada sağlam oldu.
Ahmet'in bize sprey atacaklar. Ahmet karşıda.
Abi dur dur.
Evde de
Dur burada dur Ahmet, dur dur Ahmet'im dur burada.
Hayır sağımızda da.
Ahmet'im dur burada. Sağda biri. Dikkat.
Gördüm.
Direkt saldırmayalım.
Aa, bomba salladım.
Adamların konumunu bilmiyoruz.
Bomba salladım.
Veyso. Fısıldayın.
Abi üçüncü şey abi.
Sağda. Karşıda sağda. Karşıda sağda. Bir tane granit atıyorum. Ben de atıyorum. Karşıdaydı biri. Biri benle gelsin, backstep yapalım.
Al.
Ay bomba buraya düştü.
Baygın bir.
Bomba buraya düştü.
Hı.
Dikkat.
Şş, şş, fısılda fısılda.
Kanka oynama. Lütfen gidiyor.
Bir yandan başka geldi. Başkaları geldi burada.
Abi bunlar
Başka
Abi bunlar arkalandı.
gördüm.
Hayırdır Börü? Hayırdır öldürme mesajı veriyorsun? Vurun. Rushlıyoruz. Yana rush, yana rush.
Arkadaşı karşı.
Ahmet, Ahmet yana rush, Ahmet.
Karşı karşı.
Ahmet yana rush. Bu börüyü alalım.
Sağ taraf.
Abi A V M ok var.
Sola gidiyorum, gelin.
A V M ok.
Ahmet bana gelin. Bu adamı alacağız. Çok sahibini alacağız, gel.
Şevki abiye, Şevki abiye, Şevki abiye.
Tamam. Ben sağdan açılıyorum, o adamları göreceğim.
Abi burada da adam var abi.
Tamam, arkadaşını kaldıracak ya.
Abi geri dönün bence abi.
Biriniz gelemez misiniz?
Sağımızda da adam var abi.
Geliyorum abi.
Bence geri çekin abi.
Sağdan o adamları açılacağım.
Karşıda, burada, karşıda adam.
Aynen bak sağda şurada şurada şurada.
Kaldıramayacağım.
Tamam.
Sana zor oynayabiliriz abi.
Arkadaşını kaldırmadı gibi. Rushlıyorum, gelin.
Abi.
Kaldırmış olabilir.
Abi bence gitme. İki kişi. Şevki abi.
Tamam. Hayırdır lan börü? Ne oldu? Öldürme mesajı veriyorsun. Hayırdır inşallah, Özcan ekibini tanımıyor bu.
Şurada hemen.
Bitti mi?
Yok, bitmediler.
Yok abi bitmedi şurada var.
Şşş, bir yanıma gelin. Restorana gerek yok. Kat. Beni koruyun.
Başladım.
Kaldırıyor abi şu an.
Şşş, kaldırıyor, yanaşıyorum canım.
Baygın. Gel.
Hayırdır aslan parçası. Özcan ekibiyle.
Araba geliyor. Burada araba var.
Hayırdır börücüm.
Araç geliyor.
Altı altı.
Allah.
Özcan ekibini görmedin herhalde.
Gidiyor.
Özcan ekibini görmedin herhalde.
Şu altı
Kardeşim.
Marked an enemy's death
x'lerden birini
Hayırdır börü.
crate.
Şevki Özcan yaz, abone ol hemen.
ya da altı x var iki tane, birini alacağım. Araç şuradan geliyordu bu arada.
Marked a location.
Ben şu çukura geçeyim.
Smoklayın orayı. Tut tut. Cam basacağım, tut.
Çıkıyorlar.
Diyorlar abi.
Nasıl ya lan?
Keseceğim orayı, keseceğim orayı.
Dobra sıkar gibi. Biri
Şimdi alayım o altı x'leri.
Enemies ahead!
Abi ben smokelayıp git abi.
Açılıyorlar. Çıkın oradan.
Smokelayıp.
Fısıldayın.
Smokelayıp.
Gelin.
Şevki abi dropta A V M vardı.
Dur abim. Alacağız onu, dur. Adam burada.
Soldan biri açılıyor.
Biri soldan, biri sağdan.
Baygın.
Biri sol, biri sağ burada, biri burada. Ahmet'im biri.
Altımız var.
Fısıldayın, gel buraya.
Önünde.
Ulan kayada herhalde, dur Ahmet.
Enemies ahead!
Önümde öldürdüm.
Allah'ını severim.
Oğlum
Allah'ını severim.
Şevki abi şuradan al.
kime sıkıyorsun lan sen?
Adamsınız adam.
Şuna bak. Abi kit var mı? Kit yok.
Veririm kit.
Bende varken gel.
Vereyim mi kit?
Sıkıcı.
Geldi mi?
Gelsinler.
Dur. Gördüm.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Marked a location.
Vurun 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 vurun.
Gel.
Oy patlıyordu be.
Koşun koşun takip edelim.
Araç araç lazım, araç.
Ben alalım
A V M falan alamadım canlar. Nerede onlar A V M?
abi
Al abi drop.
Dropta dropta.
drop gelsin bakayım abi.
Bunlar bizi kesmesin yukarıdan. Kesti, geldiler.
Ben araba
Geldiler geldiler.
Aha.
Geldiler, geri çekilin.
Gördüm gördüm gördüm.
Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Aferin.
Biri body yedi.
seni aldım.
Aferin.
Benden de biri
Gel A V M'yi al gel.
Sol tarafa.
Alacağım, smoke'la Ahmet'im. Smoke'la Ahmet'im geliyor.
Dağ bugu var abi orada. Dağ bugu var. Yemiyorlar, dağ bugu var.
E tepeye vurun.
Görün yemiyorlar ki.
Smokladım ben, gel.
Bence alana gidelim abi. Alana.
Smoke, smoklamamız lazım, şeyi alamadık. Oğlum bende pink mi var ya? Drop burada mı Ahmet'im, geldim.
Abi, abi
Gelin gelin, aracımız burada.
Ee, A V M'ye geçiyorum.
Acil.
şuradan birisi kurtarabilir.
Tam acil gelin. Araçları sıkıntılı ama duman çıkıyor herhalde.
İnşallah.
Tamam sağdan açıyor.
Ay yanlış. Üçlü ev var abi.
Dur Berat, dur Berat. Şu an oyundayız abi.
Duruyorum burada.
Kötü la bu yer.
Bence abi araba abi önümüzde abi.
Yok şu gelenleri karşılayacağım. Olabilir.
İsterseniz alana gidelim. Oy kastı. Aa, patlak araç var burada. Bak da gözüküyor. Şurada adamlar burada. Koşun, koşun. Basalım onları bence.
Aynen. Bu adamlar mı yok?
Evet o adamlar. Bak.
Aa, sıkıyor sıkıyor tepedeler.
Abi dağda var ya.
Tepede bize bakıyorlar.
Ay gördüm.
Şuradalar yok değiller.
Şurada şurada.
Şurada.
Baygın.
Aferin be.
Uy, ne biçim vurdum onu.
Raş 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 abi. İki tane baygın.
Bir baygın daha, iki baygın var.
Yürü. Rush atalım, yürü.
Baygın var abi.
Bir baygın daha istiyor
Rush sen
O arkada gelmiş olabilir.
bunlar herhalde.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Yürü araca binin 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 gidelim.
Lan ya.
Sağlığımız çok kötü.
Kaçalım buradan, gelin. Ahmet'im çift araç mı yapsak diyeceğim de neyse, yok çift araç yapmayalım.
Açıkta kaldık.
Gel abi
Ahmet'im gel.
Şuraya çabuk gitmemiz lazım kavra.
Abi binmeniz lazım lan araca. Buraya gelin.
Alan.
Buradayım ben, beni alabilir.
Abi onlar
Geldim, alandayım, gelin. Lan adam var burada.
Sen adam patlatırsak ne oluyor?
Durun. Tamam bir dakika, patlıyor aracım, patlatsınlar.
Geliyoruz geliyoruz.
Önümdeler.
Gördüm.
Smoklayın beni. Smoklayın. Smokluyorum. Bir tane smoke attım. Tamam.
Bir tane baygın, bir tane baygın.
Bir dakika.
Tamam.
Soldan araba
Kit. Full kitteyim.
Bomba alalım.
Full kitteyim. Aferin. Full kitteyim.
Şurada baygın, şurada baygın.
Full kitteyim. Ay, Redstone'a düştü kafasına, ben de vurdum. <laughs> Mahvoldu lan.
Uzak durun, uzak durun. Red zone tutun.
Redstone uzak durun. Oy, biri daha var.
Abi arkadan arabayı
Solumuzdakilere ne oldu?
Bilmiyorum, onlar devam ediyor.
arabayı abi
Soldakilerden bir tanesini bayılttım abi.
Biri deniyor, yandan biri deniyor. Bir yandan biri deniyor. üç yüz otuz.
Şurada, şurada, şurada.
Tamam.
abi alan abi alan gelecek. Arabayı çekeyim arkadan. Arkadan ben araba benim aracım vardı.
Araç çekeyim mi?
Benim aracım vardı.
Bu araç da ee, şey gitti bu artık araç.
Ben araç getiriyorum abi. Benim aracım vardı arkadan. Getiriyorum hemen.
Yürüyün, alana gitmemiz lazım. Şu yandakiler ne oldu lan harbiden? Onlar korktu.
Araç
Bir tane
Abi onlar,
getiriyorum.
body.
abi onlardan bir tanesini bayılttım abi.
Aldım baygın, baygın. Oradan bir baygın.
Araç getiriyorum. Helal.
Allah'ını seveyim. Yürüyün bakalım. Oğlum kastı, yandakiler gelmesin buraya.
Aracı yakın
O yandakiler bizi kesiyor üst tepede.
Araç getirdim abi. Araç getirdim. Geri gelebilir misiniz?
Oha bu ne lan, yamyam gibiler oğlum.
Geri gelir misiniz abi? Araç getirdim.
Baklar, gelin araca binelim.
Bir tane.
Gelin abi. Arkaya gelin abi. Bence alana gidin.
Tamam, o baygını alacaklar zaten. Biz gidelim. Gelin gelin, ara, alana gidelim, alana.
Abi otuz altı saniye kaldı abi.
Hadi alana gidelim, hadi alana, hadi.
Arkamda araba. Gelin abi. Getireyim arabaya.
Yürü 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 yürü. Yandakiler bizi görüyor ama araçla gitmemiz lazım bizim.
Gelin abi. Gelin abi.
Ama karakter yoksa nereye gitti bilmiyorum.
Ben arabayı getireyim.
Buz koydu.
Abi şuradan doğru gidelim bence. Şuradan doğru basalım.
Hadi gidelim.
Tamam.
Atlayın çabuk çabuk.
Sıkayım abi oraya.
Adamlar tam iki yüz otuz beşte, haberiniz olsun.
Adamlar duruyor abi. Burada.
Sağ dolu.
Yürüyün yürüyün yürüyün.
Değil mi?
Bas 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 bas
Sağ dolu,
Bence soldan gidelim.
bas.
soldan git.
Sol git, soldan git abi, şuradan doğru git.
Sağa dolu dümdüz git.
Soldan sağdan doğru.
Bize tepeden sıkacaklar. Şuradan sıkacaklar ama. Haberiniz olsun, hazırlanın.
Evet bana
Ahmet'im karşı tepe dolu. Sola git biraz. Bir tık sola git. Tam tepemiz dolu Ahmet'im.
Yavaş. Gel.
şuradan oynayak bence.
Yakıt doldurdum.
Şuradan oynayak bence.
Aynen oradan oynuyor. Oradan oradan oradan. Ama hızlı bir şekilde çıkmaya çalış.
Köprü abi köprü.
Tam sola, tam sola doğru gidelim bence. Tam sola aynen. Dikkatli olun.
Bırakayım mı aracı?
Şurayı da alak mı abi?
Evet oraya alacağım, orada adam var ama. Bas bas, adam var. Baya canını aldım. Baya canını aldım.
Ben ne yapayım? <laughs>
Bas abi bas.
Dur dur.
Senin abi.
Yürü bas bas, arkadayım ben, yürü. Yürüyün yürüyün yürüyün, kesiyorum. Koruyorum sizi.
Bu tek kişi herhalde.
Yürüyün yürüyün.
Tarayın tarayın.
Kimin ekibine oğlum? Gir içeri. Yürüyün.
Girelim mi abi?
Yürü.
Evde evde evde.
Bekle geliyorum, şurada adam. Kaç kişi bilmiyoruz.
Bombalayacağım.
Kaç kişi bilmiyoruz.
Lan?
Dikkat edin, ben de geleyim, durun. Bomba bomba atın aynen. Bayağı vurdum, canı az onun, haberiniz olsun.
Bombalar.
Ortadan girdi. Bayağı canı az.
Aa buradan merdivende.
Ortada bir yerde.
Merdiven yukarı.
Yandan sıkıyor.
Bak bak.
Lan yanda.
Aldım bir.
Arka tutuyor arka.
Sen ne yapıyorsun lan, baydım arkadakini. Hayırdır oğlum. Baydım arkadakini, yürü.
Dikkat, geliyorum geliyorum.
Aldım be. Tamam bunlar bitti.
Allah'ını severim. Bitti mi?
Bitti.
Tamam, arkaya bir baygın. Bir baygın var, alan dışı bir baygın. Sizi kesiyordu.
Helal. M yirmi dört. altı.
Allah'ını severim. Oy, yandan sıkıyor.
Aha.
Abi,
Bir dakika.
Yandan sıkıyor.
Selamünaleyküm aslan. Sıyırdı burnundan.
Gördüm.
Aşağıda canlar, şuna
abi orada bot mu var demiyor.
Şurada şurada.
şuna bir tık vuralım ama şöyle bir sıkıntı var.
Şurada da var. Şurada da var.
Şöyle bir sıkıntı var. Alana gitmemiz lazım. Haberiniz olsun. Aracımız hazır olsun.
Tamam aracı ben getiririm abi.
Yine mi alana gideceğiz ya? M yirmi dört falan var mı bunlarda?
Evet evet evet. Arkada diğer arkadaşın nerede?
sekiz x falan.
Abi benim lootumda vardı abi kaldırdı.
Olabilir. Adam sağ açılı alan dışı. Bu aşağıdakini alırız da. Ee, buz durumumuz sıkıntı.
Arabayı getirdim abi. Sol tarafa gelseniz abi. Sola çıksanız evi.
Atakan, Atakan sen şu A V M'yi ne?
Bustayım. Abi alana gidelim, alana. Bine oynayalım.
Bunda boost var. Alın boost'u.
Busları alın.
Abi solda.
Aha tarayın.
Tarayın, ben de A V M bulacağım. Oy şeyine vurdum. Tarayın.
Bayağı vurdum.
Ay abi orada.
Tarayın, patlayacak, tarayın. Tarayın.
Nasıl sprey bu ya? Adamlar korkudan aracını bıraktı.
Tamam, aradan çıktı. Yandakiler bize araca. Oğlum araca binin, gidelim hadi.
Aynen.
Haydi.
Benim azıcık bir sıkıntım var abi.
Gidelim gidelim.
Sağda adamlar var şurada.
Benim benim benim.
Lan kim tavama vurdu lan?
Tepeye sıkıyorlar.
Oğlum kim tavama vurdu?
Tepeye sıkıyor. Benim benim benim.
Lan binin binin.
Çabuk çabuk.
Bin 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 bin. Bin bin bas bas bas. Bas. Nereden sıkıyorlar?
Arabaya benzin basayım ben.
Şuradaki basıyor. Benzin yok yok, sıkıntı yok.
O değil araçlarını patlatın da.
Alana gir. Direkt alana gir Ahmet.
Bunda A V M'li var.
Direkt alana gir bence soldan. Devam devam buradan devam devam.
Arabaya benzin basayım.
Tabi tepede Ahmet sağ yap. Ahmet sağ yap. Oy dur Ahmet'im. Allah'ını severim. Gelin buraya aşağı.
Arkada sıkıyor, arkada sıkıyor.
Ahmet Ahmet arkası gözü gel. Ahmet gir. Eve gelin. Eve alın.
Evlere
Eve eve
Evlere, evlere,
evlere evlere
eve eve.
evlere, evlere.
evlere. Çok ortada kalacağız abi.
Şş, fısıldayın. Ev. Şş, dur fısıldayın. Eve almış olabilirler.
Şurada var, şurada var.
Tamam evdeyim.
Şurası var.
Eve girin. Eve ev müsait.
Aynen orada.
Aha bu ilk karşılaştığımız adamlar.
Kit var.
Pembeli git.
Göremedim ama.
Aha arka sıktı.
Ahmet.
Arka sıktı.
Ahmet arka. Arka nereden sıkıyor lan?
Lan bitirdi direkt ya.
Oğlum nereden sıktı?
Tam eve giriyordum ya.
Ya.
Neyse. Eve girin, eve girin.
Canlar eve girin. Evde diğer evdekini göremedim ben. Nereden sıkıyor Ahmet'i vuran? Diğer tarafta da adam var.
Arka tepeden sıkıyor.
Şuraya giriyorum ben. Aa gördüm geride. Vurdum. Aa! Hepsini aldım.
<laughs>
Arka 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 arka.
Ama ona mı killer? Ama o diğer killeri o aldı herhalde.
Bana dönüyor arka. Arka arka
Arka bak,
Karakter yoksun.
Uy
fena.
arkası.
H S'ydi H S'ydi. Ar
Fena.
Dikkat.
arkada H S'ydi. Çok güzel H S vurdum beynine.
Gördüm.
Veysel A V M olduğu yerde mi?
Burada.
Lan nereye gitti o, buradaydı.
Aha.
Ahmet.
Biraz sol. Aa bak orada.
Şurada iki yüz seksen.
Oğlum ne yapıyorsun burada ya? Aa gördüm solu. Solun bir tane batisi var.
Abi baga giriyor ya.
Solun bir tane batisi var.
Çık istiyorsan biraz sağdan bir yerde.
Arkanın var ya bir tane vurdum.
Ahmet'im şu, bu şekilde hem daha az gözüküyorum da. Diğeri nerede? Oğlum siz orası bitmediniz mi lan?
Şurada. Bakıyor hala.
Alan dışı mıyız lan? Buraya gelin, smoke alın baya, smoke alın. Alan dışı mıyız? Dur yana bakacağım da.
Ya o beni bir düşürdü direkt bitirdi ya.
Abi arka çok fena ya.
Yani bir bitirmesin.
Şu üst taraf ne durumda? Oğlum üstü gösterin, ben onlara bir iki çaplak vurayım da.
Abi bir adam gibi göster. Sıkıyor geri kaçıyor.
Ananı avradını, A V M sıkıyor. Alandayız ha. A V M mermim azalıyor.
Arka bir tane daha body. Yelek gene kırdım abi arkanı.
Aferin.
Kaç kez body yedim?
Dikkat sağ seni görebilir ha.
Oğlum bak öyle öyle bir yere gidin ki sizi hiçbir yerden görmesinler.
Evet abi.
Bak hiçbir yer açık vermeyin. Alandayız bir tık sanki, yanlış mıyım?
Abi alanın ucundayız abi.
Smoke attı lan. Smoke yok.
Ucundayız.
Sağ tarafa bakın siz. Sağ taraf gelecek.
Sol taraf daha yakın Ahmet.
Bu sağ diyor ya.
Şurası karşımız daha yakın.
Bak sağ sıkıyor.
Nereden sıkıyor oğlum bu adam?
Sağ sıkıyor. Sağa bakın.
Çıkma çok Atakan, solda adam var. Şuradaki yakın. iki yüz yetmiş beşteki yakın.
Biliyorum abi biliyorum biliyorum sağa baktım. Ben de soldan doğru yapacağım.
Durun.
Sol çok açık.
Abi burada durmayan bomba atarlar.
Sol
Biz bir tık.
sol şu taraftan alana gidip.
Araç geldi. Buraya geldi. Patlatın. Woo! O, onlar onlar patladı.
Başkaları patlattı. Hayır ya, başkaları patlattı.
Lan var ya. Abi ya. Sola biri pusmuş.
Leş aldım.
Şuraya yakına biri pusmuş. iki yüz seksen beş burnu alalım. Alın dur.
Soldan doğru bak şu tepeden cover alabilir mi abi?
Fısılda alana girelim. Tepede. Bir body baydım. Boostayım. Bırak baydım. Alandayız, gitmeyin. Alandayız.
Abi hayır abi alan
Arka gitme.
Alanda değiliz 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 değiliz.
değil.
Alandayız, gitmeyin. Alandayız.
Hayır.
Aferin. Sol ne durumda? Sol sol geliyor, sol geliyor. Lan sol geliyor, sol.
Sol bakıyor.
Oğlum var ya, solu hiç görmüyorsunuz daha. Ben olmasam. Çıkar bir daha lan kafanı delikanlıysan. Al işte.
Aha.
O yanında sıkıyorlar.
Smoke atıyorum.
Aa yakın gelmiş.
Bomba geldi.
Dedim size.
Bombalıyorlar.
Kurtar onu.
Atakan eve gelmem lazım.
Oğlum kapıyı kapat, bomba atacak. Atakan'ı alamayız, dur.
Açık açık sana.
Atakan'ı alamayız. Al, gel Atakan.
Kapa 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 kapa.
Boost. Aa, hiçbirini smoke atmayı düşünmüyor değil mi yani? İlle ben mi atayım? Oğlum şu smoke'u öğrenin öğrenin.
Yeleğim yok.
Ama kaldırıyorum abi Atakan'ı.
Vallahi.
Abi alana gitmemiz lazım.
Son otuz saniye. Alana yavaştan kaçmaya çalış.
Dur. Umarım şu soldakini efsane, dur dur.
Smoke'la şu sağ tepeye geç.
Oğlum ben, ben başka yerden yiyorum.
Abi soldan vuruyorlar abi.
Oğlum bitirin şunu lan, bir tane vurun.
Abi vuruyorum ki abi.
Sen de koşuyor. Sen de koş.
Çok feci vuruyor.
Yürü.
Ah be.
Koşun. Koş, silahı bırak.
Demiyorlar ya.
Oğlum hala sıkıyorsun, yürü. Koş.
Kitleyim.
Girin tam tepenize adam.
Öleceğim gibi ihtimal.
İşaret adam. Yürü yürü yürüyün.
Üstünüze geliyor.
Cover'a geçin. Yürüyün. Yürüyün, size gelemez. Uzakta canınız olur.
Da ya.
Allah'ını seveyim. Bırak canını doldur. Bitirme, canını doldur.
Geliyor. Geliyor adam.
Helal.
Allah'ını seveyim. Bitirme, bitirme. Bırak.
Bir kit bas, kit bas.
Can bas. Şşş, can bas dur. Atakan koru. Atakan da bitmiş gitmiş ama.
Ben öldüm ki abi.
Bırak.
Bomba var, bomba var.
Lan bırak bırak. Dikkatli ol. Sen M iki yüz kırk dokuz reload yap, hiç yapma sen. Her türlü alırsın.
Canım yok abi. Şeyim yok, çelik yeleğim yok.
Smoke var mı kanka?
Yapma.
Önünü smoke bence.
Smoke var mı? Şşş gel. Şşş. Pıs. Pıs Atakan sen.
Göstermeden. Bomba.
Granate atabilir. Varsa
Dikkat et.
Abi rush atmam.
Sola sağ. Aha.
baygını boş ver. Baygını boş ver.
Abi al, almaya gidiyorlar.
Tam biliyorum diyorum ya. Dikkat et. Smoke'a geldi herhalde.
Kendini gösterme Atakan. Şey Veysel. Soldan git. Ağacın oraya doğru gidiyordu. Demek ki aşağıda arkadaşım.
Adam hafif sağda. Smoke'una geldi herhalde.
Z'leme, Z'leme, Z'leme.
Dikkat et.
Bekle, Z'lemesin. Busunu doldur.
Kanka tepede baksana sen tepeden çık.
Atakan. Tepede olsaydı ölmüştü zaten şu an.
Abi alan, alan dışıyım abi. Rush atmam gerekiyor.
Sus. Hayır. Busunu bas, o da rush açacak. En son olana kadar gideceksin.
Alan geliyor.
Yürü yavaş yavaş.
O alanda abi.
Neyse koş bence alana doğru.
Yavaş sağdan yürü. Smoke'tan git. Smoke'tan git.
Sen de peşin. Smoke.
Aa!
Helal lan.
İşte bu.
<laughs>
bir vs dört hadi bakayım. bir vs dört. Bir canla bir v dört hadi bakayım.
Allah'ını severim.
Aferin Veysel.
Kimin eline alırsa.
Dostlar toplamda yirmi bir kill aldık. Çok kötü dezavantajlıydık ama efsane oynadık. Veysel harbiden çok çok iyi oynadı. Win'imizi aldık. Elinize kolunuza sağlık canlarım.
Eyvallah sağ olsun, senin de eline koluna sağlık.
Senin de abi. Var ya çelik yeleğim kırıldı abi. Senin eline sağlık.
Aynen aynen.
Oradan.
Sağ olun canlarım. Arkadaşlar gerçekten bu videoya bir like attım. Büyük emek var. Büyük kötü kötü yerlerden win'i aldık. yirmi bir kill ile e, win'le taçlandırdık oyunu. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.